Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Şentürk. 28 Nisan Salı günü BİM Market'e hangi ürünler gelecek? Sizlere şimdi sunacağım. Sizler kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kadın yüksek bel bato, üçlü silip, fiyatı 10 lira. Erkek boxerları ikili set halinde 15 lira. Kız çocuk silip ikili 10 lira. Erkek çocuk boxerları ikili set halinde 10 lira. Kadın silip beşli 15 lira. Kız çocukları için, erkek çocukları için atlet setleri ikili 10 lira. Çocuklar için taban altı havlulu patik çoraplar 3 lira. Çocuklar için taban altı havlulu patik çoraplar üçlü set halinde 10 lira. Kadınlar için, erkekler için patik çoraplar üçlü takımlar halinde 7,5 lira. Kadın dantelli askılı set ikili takım 20 lira. Kadın dantelli bralet sütyen 20 lira. Kadın dantelli boxer kilot 6 lira. Borel antibakteriyel el dezenfektanı 100 mililitresi 7,5 lira. Erkek çorap altılı 13 lira. Kadınlar için, erkekler için bambu step çorap dörtlü paket halinde 10 lira. Evet arkadaşlar, 28 Nisan Salı günü BİM Market'e bu ürünler gelecek. Lütfen kendinize iyi bakın. Hayırlı ve sağlıklı Ramazanlar diliyorum. İyi günler.